Selam dostlar. Bugün birkaç konuya değinmek istiyorum. Az önce bir kokarca tuzağı yaptım. Bakalım bu ağaçta 4-5 tane görmüştüm. Bakalım dedikleri gibi geliyor mu? Yarın bir kontrol edeceğiz. Yani şimdi bunun içinde sirke de var. Bir tatlı bir çay kaşığı da sabun var. Sabun kayganlaştırıyor, çıkmasını engelliyor. Şimdi birkaç konuya değinmek istiyorum. Aslında doğru bilinen yanlışları söylemek istiyorum. Şimdi bu benim ikinci dip temizliğim. Bugün başladım. Aşağı doğru. Kaç gün sürecek bilmiyorum. Dip temizliği yapacağım. Burada şöyle bir inanış var. Birinci inanış, bunu temizlersen hastalığı erken çağırırsın. Yani dalların hastalanır. Kesinlikle yanlış. Şu an bak ne güzel. Hem güneş rahat giriyor. Fotosentez yapmasını sağlıyor bitkinin. Ayrıyetten de temizlediğin otları değil de şu ışıkınları, yani filizleri temizlemen oradaki küf hastalığı, yani mantar hastalığı, külleme hastalığının yayılmasını engelliyor. Bir de şöyle bir inanış var. Şimdi bunları erkenden temizliyorsun diye, yani dipten gelen ışıkınlar var. Şöyle. Şunun gibi mesela ışıkınlar geliyor. Bunları temizlersen ağaç strese giriyormuş. İşte ağlıyormuş falan filan. Bunlar da kesinlikle yanlış. Bunlar yanlış dememin sebebi 3. senem uyguluyorum. Aşırı derece fındık oluyor. Çünkü fındığı besliyor. Işıkını değil de fındığı besliyor. Aldığı azotla, potasyumla, magnezyumla, fosforla bütün dalların iç üstündeki fındıkları besliyor. Ayrıca de ne yapıyoruz? Sırgan uyguluyoruz. Azot uyguluyoruz. Yapraklarımızın yeşilliği, koyu yeşil olmasının sebebi de bu. Şimdi bu ışkınları kesmemizin sebebi de ne biliyor musun? Bak şunu kesmeyebilirsin. Bu büyüyemeyen bir ot. Tamam mı? Bu salatalık, domates de besin kaybına yol açar. Ama fındıkta öyle fazla yol açmaz. Niye? Çünkü büyüyemeyen bir ot. Ama